Hiçbir zaman hiç olmadın içimde. Sadece mahrumiyetini yaşadığım muhtaç günlerim oldu. Tüm lezzetlere dargın olduğum baş belası günlerim. Zamanında derman olamadığı zamanlardayım yokluğunda. Gözlerinde başlayan ve kalbinin derinliklerinde devam eden bir aşk seferine çıkmışım. Artık limana dönmek yok. Yolunu kaybetmiş bir sandal gibi gönlümün ne sahili var ne iskelesi. Demir attım okyanusun en ücra köşesindeki senli sulara. Avazımın çıktığı kadar sustuğum sensiz günlerimde toprak gönüllüyüm, sessiz, bir o kadar da çaresiz. Parmak izi netliğinde yaşadığım aşkımı hazır kalbe konma hoyratlığı ile tüketmedim hiç. Tedirgin bir goncaydım hep, dokunurken saçının her bir teline. Başrollerinde sen olan bu aşk, müstakbel huzurun fiyonklu bir hediye paketiydi sanki. Tüm gelişlerin için yaşıyorum oysaki. Nefes gibi, bir şölen havası. Annesine aç kalmış küçük bir çocuk sevdası. Senden başka yerim yok dediğin günden beri tüm gelişlerine tutkunum.